Kızılcık Şerbeti dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Kıvılcım ve Ertuğrul Bey evlenecekler mi? En çok sorulan sorulardan birisi de bu arkadaşlar. Tabii ki de Kıvılcım ve Ertuğrul Bey arasında bir yakınlaşma gerçekleşiyor. Ama ben açıkçası arkadaşlar Kıvılcım'ın buna müsaade edeceğini pek düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar Ertuğrul Bey Ömer'in yakın arkadaşı. Ben açıkçası Kıvılcım'ın dediğim gibi böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama Ömer'in kendi kendine kuracağını ve Kıvılcım'a ve Ertuğrul Bey'e karşı kinleneceğini önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Ömer'i önümüzdeki bölümlerde zor bir süreç bekliyor diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar Ömer'in iyileşme ihtimali çok yüksek. Yani ölerek diziye veda etmeyecek büyük bir ihtimalle. Çünkü Kıvılcım'la hastalığı yüzünden ayrıldı. Ama hastalığın da iyiye gitmesinden sonra arkadaşlar yaptığı hareketin boşa bir hareket olduğunu öğrendikten sonra Kıvılcım'ı tekrar kazanmak için elinden geleni yapmaya da çalışabilir. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Ömer ve Kıvılcım tekrardan barışsın, evlensinler istiyorlar? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.